Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve Brawl Stars'ta sizce bana buradan ne çıktı? Tahminleri alalım. Tahminleri alalım. Bakın. yedi yazdı. Mega kutuyu annem açtı ve dararin, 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 dararin. Mortis çıktı arkadaşlar. Mortis. Tis tis. Adama tis yapar. Çok mutluyum ya. O kadar arkadaşlar, bende de bir sıkıntı var. Gizemliler hep çıkıyor. Hiç destansı çıkmıyor. Gördüğünüz gibi çok iyi Mortis. Five eight. Ah, öldüm. Mortis'e biraz alışmam lazım arkadaşlar. Çünkü daha yeni çıktığı için. Keşke videoda çıkarsaydım. Ama arkadaşlar e, biz hastaneye gittik. Arkadaşlar oradaki hastanede de bir kere ben Max'i çıkarmıştım orada Mega kutudan. T YouTube kanalım yokken. Şimdi de şeyi çıkardım ama. Hop. Golle bak be. Ben hem şeyi çıkarmıştım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şey Max çıkarmıştım. YouTube kanalım yokken daha. Sonra Mortis çıkardım işte, yani çok mutluyum yani. O hastane uğurlu gibi bir şey. <laughs> Allah, uğurlu gibi bir şey. Mortis'te hem çok severek oynuyorum. Öleceğim. Öldüm ama yine gol attık. Arkadaşlar Mortis'in hatırına bir bu videoya on like gelir mi arkadaşlar? on like gelirse çok mutlu olurum. Şu gollerin hatırına on like gelir bence. Gelir mi? Bence gelir aga. Arkadaşlar bu arada aboneliklerden çıkıyorsunuz. Oha. Oğlum biz ne yapıyoruz lan? Lan Tomar da karakter çıkarmış. Bu Tomar arkadaşlar şey, bizim Ahmet vardı ya. Ee, eski videolardan tanırsınız. Eski videolardan tanırsınız arkadaşlar. Mortis çıktı yazalım biz de. Bu çocuk hangi karakteri çıkarırsa ben de aynı karakteri çıkarıyorum. Video.
Bazen bu telefonda şey oluyor arkadaşlar. Elim bir yere çarpıyor. Hadi aga. Oha. Biraz savaş kutusundan çıktı. Video yazalım. Bir şey yazarken görmüyor arkadaşlar. Bende oluyor bazen. Ahmet hep kaç gündür bana söylüyordu videoyu çıkacağım, videoyu çıkacağım diye. Ahmet anlamadı. Tamam yazacak mısın? Bundan Mortis'in şapkalı olanı seçeceğim. Mortis bir yanında şey veriyorlar. Bedavaya veriyorlar arkadaşlar. Yani Mortis çıkarınca yanında o da paketleniyor. Ahmet şey çıkardıydı. Bir kere ben Crow çıkardıydım. Ahmet'in eski hesabında Sprout çıktıydı. Mortis'in de bu toplar tutuyor şöyle. Çok seviyorum. Lan öleceğiz. Lan kaç. Öldüm ya. Öf. Tamam sakin ol Tomar. Kızıyor lan. Niye kızıyorsun oğlum? Videoya çıktın. Daha ne istiyorsun? Yorumlara da Pro Ahmet yazarsanız çok sevinirim. O da zaten sevinir. Bayağı bir. Ya hemen ikide bir de ölüyorum. Ben yazarım, siz de yazarsanız yani çok seviniriz. Ahmet de hem de yani mutlu olur. Ahmet zaten yani kazanman imkansız, bence yine iyi yani. Pro Ahmet yazarsanız Ahmet'i de mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ben savaş topunda bu yani e, şeyi çıkardığımda, Mortis çıkardığımda savaş topunda şöyle top tutmuştum. Daha güzel olduydu yani. Kadar ses gelebilir. Mortis'e ya. Arkadaşlar Mortis'le üç tane menziliniz olmadan dalmayın adam abi. Bu çok zor oluyor. Baba video.
Eşofmanı giyiyorsun. Şimdi git yani video çekiyorken çıkıyor.
Mortis. Hadi be. Gol atamadım Mortis'le. Bang bang. Mortis gidiyor. Oh. Lan top uzaklaşmıyor. Şuna bak abi ya. Gördüğünüz gibi onun üstüne gidince öyle oluyor arkadaşlar. Tomar'la yani Ahmet de güzel goller atarız diye düşünmüştüm ama yani tam tersi oldu. Ya öldüm. Tomar sağ sol yap. sekiz canla gol atıyor. Tomar yedi yüz elli üç. Pro Tomar ya da Pro Ahmet. Alırsanız mutlu edersiniz bizi. Ya. Aslında Mortis'e tok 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 yaparsam alabilirdim de. Yapmadım işte. Yani Mortis Pro'su da diyemeyeceğim kendime. Pas ver Tomar. O top bende. Hadi be. Ama o topu atamazdı. Ben oradan kurtardım. Böyle top gelsin de şey olsun diye bekliyorum. Uzatmalar.
Çık. Terlersin oğlum.
O terlemeden kapat.
Buradan hava geliyor aç.
Üf tamam. Tomar atamadı Tomar. Tomar atamadı arkadaşlar. Tomar etemedi Tomar. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Tomar gitti mi gitmemiş aynen. Bu takımı yenerim. Yeneriz yani, çok kolay. Ben şöyle şöyle ya. Tomar dur bir.
Ya. Tomarla yok. Efe'yle nasıl kaçılır video. Uf, ultim olsaydı almıştım. Adam kızdı Hüseyin. Çok kötü oynuyorum ya. Toma yani Ahmet'te şey yok da. Yani bir salın birini ya. Ulan gitmiyor lan bu. Ya Tomar tuttu topu. Ben tutacaktım. Ben artistlik bir hareket yapacağım ama. Olmadı. Kimsiniz oğlum? Hmm. Tomar'a bak Tomar'a. Ben Ahmet'i Tomar diyorum. Adı Tomar ya. Oyundaki ismi yani. Ben şu Mortis'in haliyle daha iyi oynuyorum bence. Mortis çok güzel durmuyor mu? Bakın bakın. Bak. üç tane destansı var. iki tane gizemlim var. Tomar hadi. Arkadaşlar Tomar'dan çıkalım mı? Çıkmayak ya. Ben kendim kassam dedim de. Yok boş ver. Tomar'ı üzmeyelim. Ya. Karşı tarafta da Mortis var. Mortis'e Mortis. V S atalım hadi. Bir tanesi Wi-Fi. Bir tanesi şapkalı. Hop Ronaldo. Ama hem seviyesi bir ya, ondan da olabilir. Ya hacı ya Nani. Vursana biraz adamı. Ya. Ya. Arkadaşlar çok güzel maçlar atamayacağız şimdi. Oh. Tomar vallahi bravo ya. Yani Tomar benden daha iyi oynuyor vallahi bu oyunu. Ben tek kasacağım diyeceğim Tomar'a.
Aynen yumurta kabuğunda. Bir ara mağarası gelmedi arkadaşlar ya. Ara mağarası gelseydi iyi olacaktı. Arkadaşlar böyle e, şey gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yani bak bir tane size e, noobluk göstergesi diyeyim. Bak Mortis'e bak şöyle yapmayın bak. Bak böyle yanınızda bir tane adam var, şöyle şöyle yapmayın. Mortis takılıyor. Bak şimdi olur. Ama kutunun içine girerek yapın şeyde. Mortis'e otomatik atak yapın da yani boş bir arazide yapın. Hani şurada bir tane adam varsa burada yapın. Ama gidip de burada falan yapmayın. Şurada falan. Duvarların yanında yapmayın. Sıkışırsınız yani. Bir tane kutu var. Bir sürü kutu var ya. Oha. Altı yük toplamış lan. Ben bu aydan kaçarım ya. Kü alacaktım da almadım. Atlayayım mı? Mortis Show izleyeceğiz şimdi. Ben şu Mortis'e dalarım aga. Şöyle bir sol, bir sol. Şöyle bir tane daha. Ama Türk değildi. Türk olsaydı beni ölmüştüm yani. Türk olsaydı beni haşamat etmişti yani şu anda. Şu ekran fotoğrafımı Mortis yapacağım. <coughs> Ama arkadaşlar güzel durmuyor bak en aşağıda şöyle parlıyor. Bence güzel duruyor. Unutanlar için söyleyeyim, bu videonun hatırına, yani Mortis'in hatırına ve e, Max'in hatırına, onu da Tomar çıkarmıştım. on like gelir mi? İnternet git bak. Noob ya.
Mortis'e böyle kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tane Piper'ı da yani rahat. Wi-Fi git. Görüşürüz Piper. Ho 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 Mortis Show. Bir pustum bekliyorum. Pustum bekliyorum. Piper da o Max. Oh. Yanımdan geçti lan mermi. Gözyaşlarım. Ya Piper geliyor. Hop Piper, selamun aleyküm. Pam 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 pam. Wi-Fi ama yani bu maçın ortasında da olmazsın. İşte bu video bu arada yirmi dakika olabilir. Ben bu şeyi alırım aga. Lan kaç tane kişi var? Hacı aa, alamadım ya. Of, alamadım. Alamadım. Bu maç var ya benim de arkadaşlar. Yani yüzde yüz benim de. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bu maçı da bitirelim. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abonelikten de çıkmayın yani. Çünkü video atmıyorum diye çıkanlar olabilir. Yani çıkmayın lütfen. Abonelikten çıkıyorsunuz, üzülüyorum. Şaka yaptım şaka. Abonelikten çıkmayın abi yani. Mortis'le kaçılma, kaçma. Ya kafama çanta attı. Neyse arkadaşlar, Mortis'e video gelmesini istiyorsanız dediğim gibi bu video on like gelirse yani mutlu olurum. Hem Max'in hatırına, Ahmet'in yani, hem de bu Mortis'in hatırına on like gelir bence. Bir de yorumlara da Pro Ahmet yazmayı ve Pro Efe yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, videomu beğenseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bye bye.